Binaların inşaat başlama ve bitiş tarihi, zemin yapısı, riskli alanda olup olmadığı gibi bilgilere tapu kaydında tek tıkla ulaşılacağını söyledi.
Vatandaşlar artık satın alacağı evlerdeki riskleri online olarak görebilecek. Tapu ve Kadastro Genel Müdürü Mehmet Zeki Adlı, riskli yapılar açısından Türkiye'de en önemli sorunlardan olan zemin, inşaat ve mülkiyet bilgilerinin internette görülebileceğini açıkladı.
Ülke olarak en büyük sıkıntımız fiili durumdaki bilgiler ile devletin kayıtlarında tutulan bilgiler arasında maalesef birebir oturan sistem yok. Felaket anlarında hak sahibini belirlemede veya hasar tespitlerinde sağlıklı çalışmalar yapamıyorsunuz. Yazılımlar geliştirdik, inşaatın her aşaması görülecek, entegrasyonunu sağlıyoruz.
Meclis Deprem Araştırma Komisyonu'nda konuşan Adlı'nın verdiği bilgiye göre iki bin yirmi bir yılı Nisan ayından itibaren inşaat başlangıç ve bitiş bilgisi, oturma izni, daireyi kim kullanıyor, zemin bilgileri, riskli alan mı, sit alanı mı gibi bilgilere tapu kaydında ulaşılabilecek. Genel Müdür Adlı, devletin elinde hangi bilgiye ulaşmak istiyorsanız mülkiyetle ilişkilendirilerek bilgiye ulaşma şansını elde edeceğiz. Diyoruz ya, en büyük sıkıntı riskli binalardır ama bu riskleri sicile işlenmediği için bilinmiyor. Peki uygulama öncesi, yani iki bin yirmi bir yılı öncesi bilgiler, Genel Müdür Adlı bu konuda da iki bin yirmi bir önceki bilgileri de gerekirse hizmet satın almak suretiyle güncelleyip mülkiyet bilgileriyle entegre edeceğiz, sistem bazlı çalışacağız açıklaması yaptı. Zeki Adlı, Amasya'da uçaklarla pilot projesi gerçekleşen projeyle üç boyutlu kadastroların çıkarıldığını söyledi. İzmir depremi sonrasında yapılan tespit çalışmalarını da anlatan Adlı, riskli olanların tapuya işlendiğini kaydetti.